Vay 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 vay. V I P böyle bir şey demek. Ana! Lan masaya bak! Vegas günlerim geldi aklıma.
Vegas mı? Las Vegas mı?
Kars Vegas. Bir ara ben Kars'ta çalıştım ya. Oradaki kahvede herkesi ütüyordum. Çok iyi bilirim ben bu oyunu. Sana bir şey soracağım. Sen bu Mesut Baran'ı nereden tanıyorsun?
Ya benim hanımın kardeşi bunun şoförü, tamam mı? Buna demişler bir boya işi var, tanıdık var mı? O da bana söyledi. Dedi enişte halledebilir miyiz? Ben de dedim tanıdık var, hallederiz biz, sıkıntı yok dedim.
Niye halledeceksin peki? Boyayı ben yapacağım. Sen ne yapacaksın?
Oğlum şimdi sen benim taşeronummuşsun gibi düşün, tamam mı? Ben müşteriyle ilişkileri, pazarlama oradayım. Sen de boyadasın. <laughs> Team game yani.
Benim sırtımdan para kazanacaksın yani. Kapital köpek.
Lan yersiz yersiz sinirlenip durma, daha skecin başı benim canımı sıkma ha. Bir kendine gel ya. Para sende değil mi? Bak boya alacağız o parayla ona göre. Başına bir şey gelirse eğer... Bu dilim var ya bu dilim. Keskin bir ok gibi saplanır bedenine.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, biz Mesut Kenan Bey'e bakmıştık. Bir boya işi vardı da onun için geldik.
Birazdan gelir kendisi.
Çok kafa sallıyor, ben de öyle.
Kadın ben çok terledim deyince adam da durun ben size terlik getireyim demiş. <laughs>
Bayılıyorum şu esprilerine.
Ne kadar şanslıyım. Bir yanımda sevdiğim adam, kocam, bir yanımda da en yakın arkadaşım, biricik dostum. Üçümüzün böyle her şeyden zevk alabilmesi, birlikte gülebilmesi ne kadar güzel.
Değil mi? Değil mi? Fadi Çiçek.
Alayım efendim.
Bunlar kim?
Size bakmaya gelmişler.
Ee, Mesut Kenan Bey, biz sizi duyabiliyoruz. Yani bana da söyleyebilirsiniz. Hı. Efendim ben yönetici Bilal Koçyiğit, bu da Fikri Ustamız. Sizin evde bir boya işi varmış da o yüzden geldik. Hatta katalog da getirdik. Buradan renk seçersiniz belki.
Aa doğru doğru. Bir dakika ben onu unutmuşum ya zaten. Ama benim fikrim önemli değil. Önemli olan eşimin fikri. Bizim evde kadının sözü geçer. Öyle değil mi hayatım? Hadi seç hangi rengi istiyorsun?
Şöyle göstereyim ben.
Bayılıyorum şu eşine değer verişine Kenan Mesut.
Gerçekten şımartıyorsun beni Mesut Baran. Ee, Canım, canım arkadaşım, sence ne renk olsun?
Aa, bakalım ne renk olsun?
Bakın buyurun.
Ee, su mavisi. Hem ferah gösterir.
Hı hı. Kesinlikle su mavisi.
Su mavisi.
Hem de ferah gösterir.
Evet.
<laughs> Ne kadar güzel değil mi hayatım? Üçümüzün de zevkleri aynı. Üçümüz de aynı şeylerden hoşlanıyoruz. Üçümüz de aynı zevklerde buluşuyoruz değil mi?
Evet, aynen öyle. Çok şanslıyız. <laughs> Değil mi? Kenan Mesut.
Şimdi izninizle ben bir lavaboya kadar gideceğim. O kadar çok güldüm ki rimellerim aktı resmen. Hemen ama hemen geliyorum.
Rimel akacak kadar da gülmedi aslında.
Tamam. Ama gitmesi gerekiyordu belli ki.
Bir şey söyleyeyim mi? Melek gibi adam ha. Çok acayip. O zaman Mesut Kenan Bey biz e, su mavisinden devam edelim. Ay!
Hani benimle evlenecektin? Ha? Hani karını boşayacaktın ha? Ha?
Sakin olun, insanlar var burada. Çok az kaldı. Seninle artık hep aynı evde olacağız.
Senin melek kelek çıktı.
Ama öyle demeyin. Yani tamam, kendisi biraz çapkındır. Karısını aldatır, her gördüğü kadına yazar, egoisttir. Yani arkadaşlarını satar, ihaleye fesat karıştırır. <laughs> Ama harika bir insandır, çok iyi bir insandır o.
Kızım, amadan önce bir tane kötü özellik olur. Sen destan yazdın ya. Bu adam şeytanın İstanbul şubesi. Ee, hanımefendi, galiba evin yeni hanımı siz oldunuz. Siz atandınız gibi şu an. Ee, biz su mavisinden devam mı edelim? Nasıl yapalım?
Ee, nasıl yapalım? Evet, ben seçeceğim.
Hangisi olsun?
Ee, beyaz. Beyaz olsun.
Tamam.
Çünkü biz Mesut Kenan'la bembeyaz bir sayfa açacağız.
O tabii sizin bileceğiniz iş ben.
Alacağın olsun Mesut Kenan Baran. Niye ihaleye gelmedin ya?
Evet abi ya. Yine ortada bıraktın bizi.
Ya.
Adamın birine verdiler ihaleyi telefonda.
Kime acaba ya? Hı?
Acaba kime?
Aa! Yok artık. <laughs> Bizden gizli gidip ihale mi aldın? İnanmıyorum. Ya bazen diyorum ki bu adam bizi <laughs> yerine koyuyor. Gerçekten arkamızdan iş çeviriyor, bizi oraya buraya gönderiyor, kendi gelmiyor. Sırf kendi şovu için bizi rezil ediyor milletin önünde. Buna bir dur diyeyim, ortaya karakter koyayım diyorum ama bir ihaleden böyle hayvan gibi para kazandırınca yüzüme küfretse hoşuma gidiyor. Yemişim karakterini.
Şş, sakın ha! Sakın bak.
Biz masaya geçiyoruz. Sen de gelirsin istediğin zaman.
Hadi Çiçek.
Her zamankinden şekerim.
Hadi bakalım.
Gel şaka.
Mesut Kenan, Özlem Burcu.
Eyvah basıldık.
Açıklayabilirim. Yeter andan. Ee, ya da açıklayamam.
Siz, siz ikiniz. Siz bana, beni, ikinizle bir arada ben inanamıyorum. Nasıl yaparsınız bana bunu? Bunu bana nasıl yaparsınız?
Yok yok yok. <laughs> Ha, e, siz yanlış anladınız hanımefendi. Ee, Özlem Burcu Hanım çok kötü bir telefon oldu az önce. Böyle yığılacaktı yere. Ee, Mesut Kenan Bey de sağ olsun onu teselli etmek için sarıldı.
Ne münasebet ya? Takılıyoruz biz. Bunu da büyütecek ne var ki?
Mesut Kenan Bey, ben sizi koruma amaçlı yani.
Koruma falan yok, yok. Olur öyle şeyler.
Ha, iyi tamam.
Hayır, ben buna katlanamam. Bitti. Bitti. Bitti.
Ne abarttın yeter. Ne abarttın ya. Hem bunun suçlusu sensin. Evet, bu kadını hayatımıza sen soktun. Hadi tamam, özür dile, affedeceğim seni. Hadi. Hadi hadi tamam.
Ulan adamdaki pişkinlik ekmekte yok yemin ediyorum.
O mükemmel biri. Şimdi her şeyi düzeltir.
Çok doğru. O kadar doğru ki. Şimdi hemen avukatıma gidiyorum. Boşanmak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Al.
Ne gerekiyorsa.
Al düzeltti, al.
Kenan Mesut. Ne olacak şimdi? Ha? Ne olacak?
Sen benimle evlenmek istemiyor muydun? Ha?
Evet.
Al işte bekar bir erkek var karşında. Hadi evlenelim.
Aa, inanmıyorum. Aa, delisin sen. Ya Mesut. Kenan Mesut. Ah.
Demiştim size, o her şeyi halleder.
Bu halletmiş halim yani. Adam karısını boşanalım dedi. Bir saniye sonra karısının kankasına evlenme teklif etti. Deccal lan bu.
Ee, tamam, o zaman şimdi çok işim var. Ee, gelinlik bakmaya gidiyorum, döneceğim, tamam mı?
Beyler, kim kaybetmek ister? Çünkü ben, kral, asla kaybetmez.
Mesut Kenan Bey, şey bir bakabilir misiniz? Şey ben size bir şey sormak istiyorum. Ee, tanıdığınız bir İngilizce kursu var mı? Ben kendimi geliştirmek istiyorum da.
Ah, olmaz olur mu? Ben kendini geliştiren kadınlara bayılırım. Al şu kartı. Yarın gidip hemen burada başla, tamam mı?
Ay!
Dilini geliştir, sonra da beraber pratik yapalım geliştirdiğin dilinle.
Siz harika birisiniz. Teşekkür ederim.
<laughs> Kızım pardon. Ee, e, o zaman Mesut Kenan Bey, biz beyazdan devam ediyoruz Mesut Kenan Bey.
Rest!
Ne?
Görmek isteyen görür.
Gördüm. Full.
Üstadım, erken patladın ya ha?
Son gülen iyi güler. Daha yeni başlıyoruz.
Lan nereye yeni başlıyorsun? Kalk şuradan, deli misin sen?
Bırak. Masada şanslı günüm. Bütün kalbimle hissediyorum.
Yalnız dostum, kumar kalbinle değil, beyninle oynanır.
Eyvah, bu kafadan o zaman.
Yeter Handan, döneceğini biliyordum.
Dönmedim. Bir bardak su içmeye geldim.
Hmm. Hadi artık, geçmişteki her şeyi unutalım. Hı?
Mesut Kenan. Gerçekten bu işi biliyorsun. Bir kadının kalbini nasıl çeleceğini çok iyi biliyorsun.
Senin de çeldireceğin varmış ya.
Burcu Özlem sonuçta geçici bir hevesti. Dünüm, bugünüm, yarınım hep sensin.
Çok romantik.
Romantik mi? Ya adam yapıyor, yapıyor. Ondan sonra bir tane güzel söz söylüyor. Hemen bir tane bir şey çıkarıyor, takıyor, bitti gitti. Bu mu romantik?
Hemen, hemen avukatıma gideceğim. Bu boşanmayı iptal ettirmem lazım. Hemen halledip geleceğim.
Tabii tabii. Hiç gerek yok.
Hanımefendi, e, tekrar başa döndük.
Buyurun.
Yine siz hanım oldunuz. O zaman su mavisinden devam ediyoruz. Okey miyiz?
Hayır. O hainin seçtiği renk olmasın. Su yeşili yapalım, olur mu?
Tabii ki su yeşili okeylendi şu an.
Rest!
Hala mı? Ne yapıyorsun ya?
Full as kaybettin.
Kalk lan şuradan. Oğlum, çoluğunun çocuğunun rızkını iki tane karta verdin ya.
Dönecek. Hissediyorum. İbre beni gösteriyor. İbre bana döndü. İbre sensin diyor. Çünkü ben ibreyim.
Oğlum bak. İbreliğin lüzumu yok. Kalk artık şuradan. Renge karar verildi. Su yeşili olacak. Hadi boya alıyoruz.
Boyalamayız.
Nedenmiş o?
Para suyunu çekti.
Lan! Oğlum ya! Boya parasını kumarda mı yedin deli manyak?
On bin lira borç versene lan.
Ne borcu lan?
Oğlum hissediyorum. Dönecek diyorum.
Ulan bana bak. Bir daha borç morç yok. Ayrıca o boyanın parası çıkana kadar bina boyatacağım sana.
Daha.
Mesut Kenan Bey, bir bakabilir misiniz acaba?
Ee, şey biz dün akşam babamla çok kötü kavga ettik de.
Hmm.
Ee, tanıdığınız bir otel var mı acaba? Beni eve almıyor da gidip ben orada kalsam.
Tabii ki. Hemen bu otele gidiyorsun, tamam mı? Akşam ben de iyi misin diye kontrol etmeye geleceğim.
Çok teşekkür ederim. Aa, çok incesiniz. Gördünüz mü Bilal Bey? Mesut Kenan Bey o kadar ince biri ki akşam otele gelip uğrayacak ve bana bakacak sırf meraktan.
Hmm, meraktan. Kızım, bak adamı çevirip çevirip bir şey istiyorsun. Bu adamı ceza sahasına çok sokuyorsun. Osimhen gibi bir adam bu. Kafayı anladın sen.
Çok komiksiniz Bilal Bey. Mesut Kenan Bey her zaman bana yardım eder. O bütün kadınlara yardım etmeye bayılır.
Bu da saf mı? Saf ayağı mı yapıyor? Ben anlamadım yemin ediyorum ya.
Mesut. Ben geldim. Tutsana üstüme. Nasıl gelinliğim?
Hayda, evin hanımı yine değişti.
Muhteşem. Harika bir gelin olacaksın.
Mesut Kenan Bey değişikliğe bayılır.
Kızım, gömlek değiştirmiyor ha. Eşini değiştiriyor, eşini. Bırak artık şu donu gevşeyi güzellemeyi ya.
O zaman ben arabaya gideyim.
Hı hı.
Davetiyeleri alayım. Onlara da bakalım, olur mu Mesut Kenan?
Hı hı. Git al, git al, git.
Tut şunu sen. Al.
Git, git. <clears throat> Yalnız bu gelinlik sizin üzerinize de çok güzel olur.
Gerçekten mi?
Gerçekten mi ya?
Böyle beyazlar içerisinde karlar prensesi gibi olur.
Çok da kötü yazıyor bence.
Ee, böyle bir geline boş bir boyun olmaz değil mi?
Olmaz.
Abi adam kuyum dükkanı gibi. Sürekli bir yerinden bir şey çıkıyor. Çok acayip bir adam ya.
Mesut Kenan Bey'in duyguları kabardı mı tam bir şaire döner.
Evet, evet. Kabarıp kabarıp duruyor duyguları.
Rest.
Bak hala. Oğlum sen niye kalkmıyorsun ya şuradan?
Dostum yine şanssızsın.
Oğlum arabanı mı koydun ortaya Fikri Usta? Sen niye böyle deli manyak oldun bir anda ya?
Masadaki bütün oyuncuların olayını anladım ben. Kaçışlar kalmadı artık.
Senin de donun kalmadı bir yerinde. Kalk artık hadi.
Hakan devam et.
Mesut Kenan, aşk.
Aa, şimdi patladı.
Ne oluyor burada? Bu ne rezillik, ne oluyor burada?
E, bir şey olduğu yok. Ee, gelini prova ediyordum.
Gelini prova mı ediyordun?
Evet, gelinlik provası oluyor değil mi? E gelin provası niye olmasın? Gelini prova ediyordum işte.
<laughs> Hocam bunu yemez artık sen de yani. <laughs>
<laughs> Ben de başka bir şey zannettim.
Aa yedi. Ulan bu istese Boğaz Köprüsü'nü satar ha bunlara.
Ver şunu bana. Sen çık. Çık!
Peki. Kenan Baran Bey.
Yüz felci geçirdi kadın yazık çıkarken.
Mesut Kenan, ben Yeter Handan'a benzemem. Beni sakın aldatma. Tamam mı?
Hayatta öyle bir şey yapar mıyım?
Ha?
Bak bu senin.
Bu ne? Aa! <laughs> Mesut Kenan, bu üstü açık spor araba. Ya çok tatlısın.
Çok güzel ya vallahi bak. Adam yapıyor yapıyor. Çıkartıyor bir şey veriyor. Ama güzelse hadi bitti gitti.
Mesut Kenan, Özlem Burcu. Ne oluyor burada?
Sana gelinlik aldım.
Ona gelinlik mi aldın?
Evet, ne var bunda? Yani bu gelinliği de paylaşabilirsiniz. Sonuçta hayatı beni paylaşmışsınız. Bu gelinliği de paylaşın.
Değil mi ya?
He.
Doğru.
Doğru bak, hak veriyor. Beyefendi hak verdi bana.
İroni yapıyorum, ironi. Kontrolsüz testosteron.
Lanet olsun size. Pislikler sizi. Sizi affetmeyeceğim, lanet olsun.
Ah, abartıyorsun.
Ne yapıyor?
Olması gerekeni yapıyorum.
Ne o? Aa, çakmak çak. Aa, adamın ceketini yakıyor şu an.
Yeter Handan, ne bu şimdi? Ne yapıyorsun?
Oğlum adam yanacak. Sakinliğine bak ya. Ablacığım bırakır mısın artık şunu sen de? Bu neyin öfkesi, bu neyin sinir ya? Birazdan adam çıkaracak, sana bir şey takacaksan ay Mesut Kenan diyecek, bitecek.
Karışma sen. Çekil aramızdan.
Tamam.
Yazıklar olsun size. Aynısını yaşayacaksınız. Aynısını yaşayacaksınız. Bana yaşattıklarınızı yaşamadan Allah canınızı almasın. Aynısını yaşayacaksınız. Aynısını yaşayacaksınız. Aynısı.
Çok acı konuştu ya. Ama bak bu sefer etkilendiler gördün mü?
Mesut, benim yapacak çok işim var. Kına falan alışveriş yapmam lazım. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Hadi.
Yemin ediyorum bunlarda kaynanasıyla kaçan damat rahatlığı var.
Rest!
O yine mi rest lan? Yeter oğlum yeter. Bir kendine gel kalk şuradan ya.
Floş!
Forloş oldun forloş.
Yine kaybettik.
Senin bıyığın nerede lan?
Onu da kaybettim.
Oğlum bir insan kumarda nasıl bıyığını kaybedebilir ya?
Konuşma lan. Borç ver. Bak masadakilerin herkesini çözdüm. Masaya dönmem lazım. Borç ver on bin lira hadi.
Ne borcu lan? Yürü gidiyoruz. Yeter artık. Seninle uğraşamam ben ha. Düş önüme. Hala borç diyor. Mesut Kenan Bey biz beyaz... Aa. Aa.
Çok yakıştı.
Hayır bir de taktığı küpeye bak, kalınlığına bak şunun. Yani adam kadın gördü mü dayanamıyor. Hemen bir şey çıkarıyor, takıyor. Çok acayip. Kadınlara yağdırıyor.
Benim tuvalete gitmem lazım.
He? Nereye oğlum?
İnanmıyorum size. Unutmamışsınız. Bunlar en sevdiğim çiçekler. Mesut Kenan Bey siz bana mı yürüyorsunuz?
Ne yürümesi? Parende atıyor adam. Düşme sakın, düşme.
Yürüyeyim mi?
Ay, beraber yürüyelim.
Güzel. Sen şimdi işin bitince hemen şoförün yanına inip beni bekliyorsun. Otele motele gerek yok. Bize geleceksin. Bundan sonra bizde kalacaksın.
Yani biz nasıl beraber mi yaşayacağız?
Evet. Ne var bunda?
Değil mi? Çok teşekkürler. Gördünüz mü Bilal Bey? Mesut Kenan Bey nasıl da elimden tuttu.
Ama dikkat et, o tuttuğunu kolay bırakmaz. Belli ki evin yeni hanımı sen oldun. Şuradan bir renk seç Allah aşkına, bitsin bu zulüm ya.
Ee, o zaman pembe olsun.
Pembe. Dünden de razıymışsın.
Ee beyler, masada boşluk var. Beni çağırmıyorsunuz.
Aman dostum sen gelme. Çünkü sana yaranacağız diye sana yenile yenile geçen hafta burada iki artı bir ev parası bıraktım.
<laughs> E o zaman oturmuyor.
Ha yo yo sen bana bakma. Şimdi durup dururken de karakterli bir duruş sergilemenin manası yok. Sonra bir anda bize hayvan gibi para kazandırabilirsin. Buyur otur lütfen. Sonuçta altın yumurtlayan tavuğu kesmemek lazım.
Bu nasıl arkadaşlık lan? Birbirlerinin defolarını suratlarına çat çat söylüyorlar. Ondan sonra ha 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 ha. Çok acayipler ya.
Mesut Kenan Bey.
Bu kim? Daha doğrusu bu ne?
Bilmiyorum. Ben de ilk defa görüyorum.
Sizin gibi güzel bir kadın daha önce burada görmemiştim ben.
Güzel mi kadın? Ya adam taştan yumuşak her şeyi yazıyor.
Mesut Kenan Bey.
Hep sizi övdüler burada, sizden bahsettiler. Kadınlara çok romantik davranıyormuşsunuz. Sürekli kadınlara bir şeyler takıyormuşsunuz.
Güzel gördüm mü dayanamam, takarım. Bu saati, bu altın saati şu büyük ellerinize takayım da zaman da bu saatte sizin gibi su gibi aksın.
Bırak lan! Erkeğim lan ben!
Allah da senin cezanı vermesin lan. Ulan bir tane saat için mi şu kılığa girdin? Yazıklar olsun sana be.
Ne var lan kılığımda?
Ne ne var lan kılığında? Annesinin emekli maaşını çekmek için kadın kılığına giren hayırsız evlatlara dönmüşsün. Bir de neyin var diyor.
Dağıt! Rest!
Ulan neresi? Önce bir kağıtları aç ya.
Dostum, yine kaybettin.
Kalk lan şuradan. Belli ki sen bu oyunu bilmiyorsun. Kalk işte ya.
Nereye kalkacağım lan? Masaya dönmem lazım benim.
Çıldırtma insanı, kalk şuradan.
Yalnız dostum, hanımefendi bilmiyor değil. Sadece biraz şanssız.
Hanımefendi mi? Oğlum adam erkek lan. Bir seçiciliğin olsun ya, geçirgen.
Doğru. Çok doğru söylüyorsun.
Ha? En azından şunu anladıysan ben çok mutlu oldum yani şu an.
Altın insanları sakinleştirirmiş biliyor musun?
Hiç bilmiyordum biliyor musun?
Senin boynunda çok güzel durur bence.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten siz... Ne yapıyorsun lan sen? Sen... Oğlum sen ne yapıyorsun? Bana mı yazacaksın? He? Sen ne biçim bir insansın? Azıcık seçici ol ya. Oğlum karını aldattın. Karını kankasıyla anlattın. Kankayı gelinlikçiyle, onu abu çiçek fadiyle. Sonra döndün bir tur daha aldattın. Ama yeter artık ya. Sen ne biçim bir insansın? Şunu da al, bende kalmasın.
Aman gidiyorum ben.
Git hadi.
Boşla kırdı bunlar.
Gökçe kırdı.
<laughs>
Öyle demeyin ama bakın üzüldü adam.
Öyle mi? Sen hiç konuşmayacaksın. Sen artık bak kendine gel ha. Ay Mesut Bey burs lazım. Ay Mesut Bey kurs lazım. Ay Mesut Bey bilmem ne lazım. Ulan adamı çevirdin, çevirdin. Sonunda taktırdın o küpeleri kendine. Çabuk eve gidiyorsun, okuluna dönüyorsun. Bir daha seni burada görürsem eğer ananı babanı arıyorum. Kaybol. Kaybol çabuk.
Rest!
Lan neresi?
Üstadım.
Restin mi kalmış senin?
Üstadım sen biraz gerildin galiba ya. Gel istiyorsan bir el atalım ha, ne dersin?
Gel böyle istersen ha.
Sus lan! Üçlü priz.
Oğlum ne olmuş olabilir bu kadar gülecek? Masada bu var lan, neye o kadar gülüyorsun? İnsan bir hayatta neye bu kadar gülebilir? Aa! Ne lan bu? Yeter artık. Bana bakın. Kurmuşsunuz tezgahı, kartları biliyorsunuz, oyunu biliyorsunuz. Böyle sazan avlıyorsunuz değil mi burada? Bana bakın, genç adamsınız. Sabahtan akşama kadar oturuyorsunuz. Bir kalkın ya. Bir kendinize gelin. Azıcık hareket, enerji. Bu adamdan da ne aldıysanız hepsini geri veriyorsunuz. Vallahi ağzınıza çakarım ha. Çabuk.
Hepsini mi?
Hepsini. Ne aldıysanız verilecek bu adama.
Al bakalım.
Ulan gerçekten bıyığını almış ya.
Al Akbil'in.
Akbil mi? Vizyonsuz köpek.
Bu da donun.
Ulan ben onu mecazen demiştim. Gerçekten donunu almışlar ya senin. Kalk çabuk. Kalk önüme düş. Gidiyoruz. Kalk.
Bilal benim masaya dönmem lazım. Kral kaybetmez.
Lan kral çıplak çıplak. Donsuzsun şu an, farkındasın değil mi? Donun yok yani. Düş önüme çabuk. Bir daha da burada görmeyeceğim seni.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.